13 ve çok önemli bir madde, cimri olan bir kimseye kızınızı vermeyin. Velev ki namaz kılsa. Niçin? Cimri olan kimseyi Allah sevmez. Melekler de sevmez, hayvanlar da sevmez. Cimri ya, behil, bir de enani, bencil olan bir kişi. Bunlar kendilerini sadece severler. Sadece. Velev ki bu adam namaz kılsa, velev ki ne yaparsa yapsın, kesinlikle bunlara kızınızı vermeyin. Çünkü bu bir hayattır ve cimri olan bir kişi Allah muhafaza, Allah katında yani çok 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 şeydir burada. Son olarak hanım kolayca cennete girmek istiyorsa bunları yapsın. Nedir? Kâle sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallatil mer'atu hamseha. Hanım beş vakit namazını kılarsa ve ataat zevceha ve kocasını itaat ederse ama bil ma'ruf, Allah'ın emir ve yasakları içerisinde, böyle alücülü değil, bil ma'ruf ve sâmet şehreha, Ramazan ayı da tutarsa diyor, ve hafazat ferceha ve namusunu korursa diyor, kîle edhulul cennet, idhilil cennete min eyyi babin şi'ti. Es'alullah'l azim ve rabbul arşil kerim en